Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Az sonra anlatacaklarım gerçekten de insanın aklında acaba mı dedirtecek cinsten. Ahmed El Serhendi, yani diğer adıyla İmam Rabbani, zamanda yolculuk etmeyi başardı mı? 2000 ile 2700 yılları arasında seyahatler ve zaman yolculuğu yaptığını belirten Rabbani, bu yolculuklarını 3 önemli kitapta topladı. Tabii ki bahsi geçen zaman yolculuğu fiziksel değildi. Tasarrufta tayy-ı mekan diye bilinen ruhani bir yolculuktan bahsedilmekteydi. Bu kitaplardan iki tanesi kayıpken bir tanesi ise önemli sahaf ve koleksiyonerin elinde bulunuyordu. Ahmet Nedim'in bu kitaba ulaşması ile 2000 ile 2200 yılları arasında yaşanacak birçok şeyden bahsediyordu. İstanbul depremi, Kanal İstanbul, nükleer saldırı ve nüfusun büyük bir bölümünü yok edecek virüs salgını. Rabbani bu önemli kitapta deprem tahmini yaparak Büyük İstanbul depreminin net tarihini tahmin ediyor. Bu tahminleri doğru çıkacak mı bilinmez. Yaşadıkları ve anlattıkları ise büyük bir sır. İmam Rabbani'nin Türkiye hakkındaki kehanetlerini sizlerle paylaşıyorum. 1564 yılında o zamanlar Babür İmparatorluğu egemenliği altındaki Hindistan'ın Serhend şehrinde doğdu. Ömer bin Hattab'ın soyundan geldiği için El Faruk lakabını almıştır. 1624 yılında 60 yaşındayken vefat etmiştir. Genel olarak Nakşibendi tarikatı mensubu olmasının yanında Kadiriye, Çeştiye gibi diğer tarikatlar arasında da saygın bir yeri vardır. Nakşibendiye tarikatının Müceddiye kolundandır. Babası Baki Billah gibi alimlerden dersler alarak İslami konularda birikime sahip oldu. Temel düşüncesi tasarruf merkeziydi. Fakat mektuplarında şeriatsız bir tasarruf anlayışının olmayacağını dile getirerek önce şeriat kurallarının yerine getirilmesini tavsiye ederdi. 20 yaşındayken Baki Billah'ın müridi oldu. Kendisine Baki Billah tarafından icazet ve halifelik verildi. Ekber Şah'ın İslam'a karşı tahrif ve yeni din oluşturma çabasına karşı mücadele vermiş ve Ekber Şah'ı eleştirmiştir. Ekber Şah'tan sonra yerine geçen oğlu Cihangir Şah, ordu içerisinde mürit sayısını arttırdığı için vezirleri tarafından bir tehdit oluşturduğunun söylenmesi üzerine Rabbani'yi hapse attırmıştır.
Cihangir Rabbani'yi bir sene sonra hapisten çıkartarak sohbetini aldı. Rabbani onlarca mürşit yetiştirip Hindistan'ın değişik bölgelerine göndererek halkı irşat ettirdi. Ehl-i sünnet inancıyla yaşayıp yeni kavramlarla tasavvuf istilasını genişletti. Mektuplarında yaşadığı tecrübeleri anlatmasıyla sonraki sufilerin istilahi kaynağa sahip olmasını sağladı. Rabbani bazı kesimlerce 2. bin yılın müceddidi olarak kabul edilir. İslam hükümleriyle tasavvufu birleştirmesinden dolayı Sıla ismi verilmiştir. Rabbani insanı dünyada ve ahirette yükseltecek olan tevazunun ne olduğunu ve kurtuluşun ancak ehli sünnete uymakta olduğunu bildirmiştir. Devamlı kitap okumalarını, ilim öğrenmelerini istemiş, önce itikatı düzeltmenin, sonra fıkıh bilgilerini öğrenmenin gerektiğini anlatmıştır. İmam Rabbani, Mektubat gibi birçok önemli eser yazarak İslam alemine kazandırmış, gelmiş geçmiş en büyük mücedditlerden bir tanesidir. Tayy-ı mekan yolculuklarında gördüklerini derlediği üç eserde gelecekte yaşanacak olayların kehanetlerini içermektedir. Şimdi dilerseniz İmam Rabbani'nin Türkiye hakkında yaptığı kehanetlere bakalım. 27 Mart 2020 İstanbul Cehennemi denilen deprem oldu. Kayda geçen ölüm sayısı 2.6 milyon ama gerçek rakamıyla kayıplarla birlikte 3.2 milyon olduğu 4 sene sonra ortaya çıktı. Deprem boğaza paralel yapılmakta olan ikinci kanal inşaatı üzerinden küçük ve büyük çekmece havzalarını açarak daha sonra durdurulamayacak. Olan deprem coğrafi bir değişikliğin başlangıcını oluşturdu. Şehrin nüfusu ölüm, kayıp ve göçler sonucunda 17 milyondan 6 milyona düştü. Avrupa yakasındaki sahil yerleşkeleri zemin kayması yüzünden yerleşime kapatıldı. 13 Temmuz 2037 yeniden büyük bir deprem oldu. Ölü sayısı bu sefer alınan tedbirler ve göç yüzünden azalan nüfus sebebiyle 70 binde kaldı. Bu sarsıntı Darıca'nın batısından kuzeye doğru coğrafi bir yırtık meydana getirdi. Orada büyük bir haliç oldu. 7 Ocak 2047, 1990'larda başlayan ve önlemi alınmayan küresel ısınma sebebiyle şehrin sahil sınırlarında %20'lik bir küçülme olduğu açıklandı. Aynı yıl içerisinde ırkçılar küresel ısınma sonucunda meydana gelen iklimsel göçlerden dolayı şehre gelmeye başladı. Kuzeyli göçmenlere karşı organize şiddet göstermeye başlandı.
Koalisyon hükümeti göçmenlerden aldığı yerleşim parasının yanı sıra %30 olan tüketim vergisini de %60'a çıkarttı. Kriz yüzünden çatışma çıktı. Bir gecede suç oranı bir önceki 10 yıla göre %400 arttı. Sıkı yönetim ilan edildi. 23 Temmuz 2048 sıkı yönetime rağmen 2 gün içinde 17.800 göçmen linç edildi. Evleri yağmalandı. Dönemin hükümeti tecavüz ve yaralanma vakalarını kayıtlardan sildirdi. 2 Şubat 2072 bu yıl başlayan ve 32 gün süren Birinci Dünya Su Savaşları sırasında şehrin nüfusu 300 bine indi. Savaşı kaybeden Türkiye, 22 yıl boyunca Çin ve ABD dünyanın iki yanındaki ortaklığı tarafından yönetildi. 21 Eylül 2087 Avrupa Konfederasyon Şirketi 2037 yılında Darıca'nın batısında oluşan Haliç'i Ava Havzı ile birleştirerek İstanbul Boğazı'nın 42 kilometre doğusunda ikinci bir boğaz açtı. Yine aynı yılın 19 Aralık'ında iki boğaz arasında oluşan adayı Çin-ABD ortaklığı yüzyıllığına Avrupa Konfederasyonu'na kiraladı. Ve ada ticari özerk bölgesi ilan edildi. Vergi sıfıra indirildi ve dünyadaki kara kazançlı para adaya akmaya başladı. 8 Ağustos 2094 ülke yönetimi Türkiye'ye devredildi ama şehir ABD Çin Avrupa adası olarak tutuldu. Nüfus 21 milyona ulaşmıştı geçen süre içinde. 1 Mart 2103 dünyayı saran hastalık virüsü bütün önlemlere rağmen şehre girdi. 3 ay içinde İstanbul adası ve civarında kayıtlara göre 16 milyon kişi öldü. Ölüleri gömecek yer olmadığı için Avrupa yakasında 4 ada içinde 3 tane olmak üzere dev krematoryumlar yapıldı. Şirket fırınlardan üreteceği elektrik enerjisi karşılığında bu yapıları ücretsiz olarak inşa etti. Filtrelere rağmen denizin üzeri tamamen külle kaplanmıştı. Sağ kalanlar gaz maskesiyle dolaşıyordu. Yağma olayları 2 yıl böyle devam etti. 48.300 yağmacı yakalandığı yerde infaz edildi. 7 Şubat 2107 kimyasal atıklar ve çevre kirliliği yüzünden İstanbul'un güneyi alev atom nükleer bombası atıldı. Sadece sığınaklarda bulunan 30.000 kişi kurtuldu. Savaşta kazanan olmadı ve ülkeler uzaklaştı. 18 gün süren savaşta 2 milyar kişi öldü. Mevcut su havzaları ve nehirler kullanılamaz hale geldi.
Kuraklık, kıtlık ve salgın hastalıklar yüzünden 2 yıl içinde dünya nüfusu 800 milyon kişiye indi. 21-15-2203 yılları arasında ışı ısınma radyasyon yüzünden İstanbul'da tek bir canlı bile kalmadı. 21 Eylül 2187 Avrupa Konfederasyonu ile yapılmış olan kira kontratı bitti. Yönetim Türkiye'ye geçti ama vergilendirme için muhatap bulamadı. 2250 yılına kadar kimse adaya ayak basmadı. Şu ana kadar sizlere aktardığım kehanetler günümüz diline uygun bir şekilde güncellenerek verilmiştir. Rabbani'nin yaptığı tasvirlerden, örneğin İstanbul'da bir güneş patladı gibi cümleleri, atom bombasına yoran çevirmen bunu bu şekilde nakletmiştir. Evet, İmam Rabbani'nin 3 ciltlik eserinde bugünümüze kadar gelen 2 ciltlik eseri kaybolan ve bir tanesi koleksiyonerde bulunan eserinde anlatımlar bu şekilde günümüze kadar gelmiştir. Ve de İmam Rabbani İstanbul depremine tarih bile vermiştir. Tabii ki en iyisini Rabbim bilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz paylaşımların devamı için kanalıma abone olup videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Farklı bir videoda tekrar görüşmek dileğimle. Hoşça kalın.